Bir saat devleti adaletle yönetmek seksen yıllık ibadetten daha evladır. Bir saat, sadece bir saat adaletle yönet, seksen yıllık nafile ibadetten daha mühimdir. Ama ve lakin bu işin vebali de büyüktür. Sevabı nasıl büyükse vebali de onun gibi büyüktür. Hazreti Ömer Efendimiz geceleri yatamıyordu bu vebalden dolayı. Fırat'ın kenarında bir kurt kuzuyu kapsa hesabı benden sorulur diyordu. Geceleri sırtında erzak çuvallarıyla fakir fukaralara yardım etmeye çıkıyordu. Koskoca halife. O kadar adamı vardı. Kendisi gönderebilirdi başkasını ama kendisi yapıyordu. Biz kimseden Hazreti Ömer olsun beklemiyoruz. Ayrı mesele de. En azından yani bu kadar gençlere bir kişi zarar veriyorsa, bu kadar gencin imanını alıp götürüyorsa, ya hiç olmazsa hemşerim sen ne ayaksın diye tut o adamı al gel ya. Bunu bari yap. Buna mazeret üretmenin de bir gereği yok. Ama efendim şöyle